Bak havluları buraya bırakıyorum.
Tamam.
Yastık ince gelirse dolapta daha var.
Vereyim şimdi istersen.
Ya yok, şımartmayın beni.
Daha fazla ne kadar şımarabilirsin ki?
Ya deme öyle, gerçek zannedecek.
Gerçek zaten.
Ha.
<laughs> O biliyor hepsini, gel.
Çok özledim ki.
Ben de seni özledim.
Çocuklar biz yatıyoruz. Ah, Kadir şunların güzelliğine bak.
Hadi iyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi ben de sizi baş başa bırakayım. Abi kardeş konuşun.
Aa yok, ben de uyuyacağım. Yol yorgunuyum.
Bak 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 beni kovalıyor ya.
Ama abicim yarınki aktiviteler için enerji toplamam gerekiyor. Çünkü Fatmagül beni hem Gül Mutfağı'nda hem de yeni evde çalıştıracakmış.
Düğünü ve heyecanla yaşamak istiyorsan koşturacaksın.
Evet, şahane olacak. Hadi uyuyacağım ben de artık. Siz de uyuyun. Yarın bol bol konuşuruz, görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Fatmagül. Bugün hiç baş başa kalamadık.
Evet.
Özledim seni.
Ben de. Helal Rahmi'cim, helal.
Gıcık tuttu da gıcık tuttu.
Tutar tabii. İyi geceler Rahmi'cim.
İyi geceler. Ben de yatmaya gidiyorum zaten. Hadi Mukaddes sen de durma çok durma.
Tamam ben seni geçiriyorum Rahmi zaten. İyi geceler. Ödümü patlattım.
Doğru düzgün sana iyi geceler diyemedim.
Abimi görünce panik oldum, utandım birden.
Ya çok az kaldı Fatmagül. 6 gün sonra baş başa olacağız. Gözümü sen de açıp sen de kapayacağım.
Günler daha yavaş geçiyor sanki.
Evet. Benim gelinim olacaksın.
Mıç mıç insan aşktan soğur be. Bir siz aşıksınız sanki.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İki porsiyon su böreği.
Evet.
Hı. Bir de kahvaltı tabağı. Başka bir şey var mıydı?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ama buraları çok özlemişim.
Biz de seni...
Tatlılığa bak.
Çok teşekkür ederim. Harika bir şey bu.
Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim.
Güle güle giy.
Nereye gidecek bu?
Yatak odasına. Şöyle bir çarşaf gerelim. İçine hepsini koyalım. Fatmagül öğleden sonra geldiğinde hepsini hazırlayacak.
Tamam tamam. Merak etme sen, hiç merak etme.
Abi boş ver bakma yürü.
Oo Emre sen burada mıydın?
Günaydın abi.
Günaydın.
Hidroforun paslanan parçasını yanıma almıştım da babamla beraber bu sabah Kadıköy çarşısına gittik. Bunları bulabildim uyumlu.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Bağlantı parçası mı?
Evet.
E bizimki eski model olacak mı acaba?
İşte adam yani uymazsa geri alırım dedi, bakacağım.
Emre çok sağ ol ya, seni de yoruyoruz.
Abi ne demek, ayıp ediyorsun. Sen ne yaptın, geldi mi sizinkiler?
Geldiler geldiler.
Evdeler mi?
Yok, babam hanımıyla İstanbul'da dolaşıyor. Deniz'de Fatmagül'lerle Gül mutfağında.
Merak ediyorum, tanışalım.
Öğleden sonra gelecekler, tanışırsın.
Ha bu arada eve yazı geldi. Ay sonu tekrar sağlık kurulunun karşısına çıkacağım. Bakalım ondan sonra kısmet olursa birliğime döneceğim.
İyi. Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Ben şunları götüreyim.
Tamam.
Zor olmuyor mu burada Lodos'la uğraşmak?
Yok, o kadar akıllı ki hiç sözümüzden çıkmıyor.
Çok mu akıllısın sen güzel şey, ha?
Zaten eve geçtiğimizde oraya götüreceğiz. Buraya ara sıra gelecek.
Mahalledeki çocuklar çok üzülecekler ama. Bayılıyorlar buna.
Bayılmamak mümkün mü buna? Baksana ne kadar tatlı.
Ben de CD hazırlamıştım senin için.
Hah, sonunda hazırladın demek.
O kadar çok yapıp bozdum ki o yüzden gecikti biraz. Hazır aklındayken vereyim dedim.
Teşekkür ederim.
Umarım beğenirsin. Hepsi Türkçe şarkılar.
Süper. Sezen Aksu da var mı içinde?
Olmaz mı? Da başkaları da var. Ya, en sevdiğim şarkıların hepsini ekledim. Ama hiçbirini korsan indirmedim ha, yanlış anlama.
O zaman daha çok sevindim. Teşekkür ederim.
Ben bir müşteriye bakayım.
Tamam.
Bizimkinin ağzı kulaklarında. Kapılmaz inşallah.
Aman kapılsa ne olacak abla? Sevmekten güzel şey mi var?
Yok. <laughs> Vallahi. <laughs> Sen çok yaşa.
Hayrola hanımlar, neye gülüyorsunuz? Bana söyleyin de ben de güleyim.
Hiç. Öyle keyiflendik ablamla.
Her anınız böyle keyifli olsun.
İnşallah. İnşallah. Elimizi çabuk tutalım. Bir an evvel işleri bitirelim de evimize gidelim.
Tamam, ben ne yapayım?
Sen de git müşterilerle ilgilen, Mehmet'e yardım et.
Baş üstüne.
Önce ellerini yıka.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.